Merhaba canım Başak Burcu, nasılsın? İyi misin? Haller, durumlar? Ne yapıyorsun? Evet, şimdi ben bir bakım yapıyorum. Sizde kalmıştık. Bir bakalım halin durumun neyi gösteriyor? Konuşalım, yorum yapalım. Neyse halin o çıksın falım. Evet, açacağım şimdi. Küçücük bir gözyaşın var ama o gözyaşı sanki sevinçten diyebiliriz. Buraya akan, zincir zincir akan bir şey var. Zincir zincir akan kısmetlerin var. Evet, zincirleme mutluluktan bahsettik. Ee, böyle oltayın ucuna takılan balıkları şurada seyredebilir, görebilirsin. Bakıyorum. Senin için adaletli bir düzen gelmemiş gibi içinde. Bir şeyler karışmış gibi. Aslında bu adalet yani bir insan tarafından değil, hayat tarafından sana sunulmamış. Hep aynı döngüye giriyor olabilirsin. Yani bir şanssızlık mı diyorsun, bir uğursuzluk mu, İşler ters mi, kesat mı gidiyor? Yani hayat sana hep bir şey derler ya, matik atıyor gibi. Hep bir böyle ayağına çelme takıyor gibi. Ama sen bu durumu öyle güzel yani göğsünde yumuşatıyorsun ki bu topu diyeyim. Gelen ne olursa olsun. Sonuç ne olursa olsun kesinlikle şey derler ya, no problem. Böyle gördüğün sürece kısmetlerini de topluyor olarak çıktım. Ve şurada bakar mısın? Yam yam tarzı bir insan çıktı. İlkel şeyler biraz. Birazcık senin ilkel bulduğun, kendini geliştirmesi gereken bir takım durumlar, kişiler var gibi hayatında. Biraz medeniyet arıyor da olabilirsin. Yani böyle. Yani şimdi bu tabii ki çok çok kaba yorumlamayacak olursak e, nedir? Senin birazcık işte farklı durumları hayatına alarak işte daha bir eğitimli, daha bir kültürlü, daha bir görmüş geçirmiş tarzda hayata yönelmen oluyor ama bir böyle şey gibi de, şempanze gibi de Ya hep bir ilginçlik, hep bir tuhaflık var diyorsan bu işte bir bitiyeni mi derler, var eni diyorsan yani bu işte bir şey vardır. Yani yoksa bunu bu yol bu şekilde buradan şuraya gider diye biliyorsun bak yolun gideceği çıkacağı noktayı ama burada iş e, karıştıranlar, bir şey karıştıranlar var. Ya öyle bir şey gördüm ki öncelikle dört yapraklı yonca tamamlanmış, beş gibi de yaprağı. Bir ekip çalışması, bir ekip ruhu burada var. Yani sen neyde yonca yaprağında şans var. Bak görün çarkı felek gibi de çark gibi de duran bir çark, çark varsa yani olayın devamı pürüzsüz şekilde gidecek diyebiliriz. Şans senden yana, baht açıklığı senden yana. Şimdi neyi gördün de öyle bir e, şey yaptın diyorsan şurada bir el var. Bak şu nedir? Baş parmak gibi. Kocaman devasa bir yumurta tutmuş. Görüyor musun? Şu yumurtayı. Şurada el. Şöylece. Bu devasa yumurtanın içinden bir kaplumbağa kafası gibi, bir kuş kafası gibi bir kafa çıkmış. Büyük sürprizin var. Dengesiz giden bir süreçteysen sana büyük sürpriz geliyor. Büyük bir haber geliyor. Büyük bir oluşum geliyor diyebiliriz. Burada bunları gördük. Böyle bir durum var ama şu yumurta hem de üstü benekli benekli. Bak yumurtanın şu baş parmak dedik. Şu el yani. Şurada kafası çıkmış, yumurtadan kafası çıkmış bir hayvan görüyorsak. Yeni başlangıçlar, yeni durumlar, yeni olaylar. Hali hazırda bir sıkıntın varsa, yani şurada sıkıştım, şurada engellendim, şurada bir sessizlik var. Bir bariyer var, ikide bir de çarpıyorum diyorsan sessizlik de bitiyor. Sana burada gösterdiğim yumurtada yenilikleri, tazelikleri, ferahlıkları getiriyor. Devam ediyorum. Ee, arkana bakmadan bir yoldan geri çıkıyorsun. Arkanda kalanlar seni takip ediyorlar, sana bakıyorlar. Ama sen Şu yumurtanın yolunu tutmuşsun. Yeni durumlar seni bekliyor, seni çağırıyor diyebiliriz ve bir duman gözüküyor tepende. Bu senden birine gidecek bir haberi içeriyor diyelim. Haydi bakayım. İki niyetin var gibi. Birisi, bir şey seni üzmüş. Bak yandan gözyaşı geliyor. Yani beklentiler belki olmadı. Artık hani şey derler ya, vuslat başka bahara mı kaldı? Bir kişinin hilesi var çünkü olayın üstünde. Yani alacağın yardımlar gecikmiş olabilir. Sana öyle bir şey çıktı ki S, I, S, A gibi, İsa gibi, bak şurada yazıyor. Y, L, S. Yani yol ayrımlarıyla birlikte olayınızın başka bir tarafa evrilmesi görünüyor. Adında soyadında İsa olan biriyle bir konuşma belki yapacaksın. Bunu söyleyebiliriz. Ya güzel bir çark dönüyor. Yani bir çark şey gibi de, yel değirmeni gibi de. O ama seni o rüzgar doğru kıyıya geçiriyor. Altında gemi var. İçinde iki kişi var. Ee, iki kişiyi doğru kıyıya götüren bir rüzgar var. Yine yel değirmeni falan <clears throat> olarak alacaksak iş kariyer kapıları açılıyor diyelim. Böyle bir görüntü. Buna yordum ben de. Evet. Gel gelelim falımızın sonuna geldik. Yorum yaparsanız tabii ki seviniriz. Hoşça kalın diyelim canlarım.